İdev sesli kitap. Her güne bir ders.
Fıkıh yüz elli birinci Ders. Namazın farzları. İslam'ın beş şartından biri olan namazın farzları vardır. Namazın farzları, namazın içindeyken, yani namazın başlangıcından bitişine kadar yapılması gerekenlerdir. Bunlar, namazı meydana getiren ve namazın kendilerine bağlı olduğu hususlardır. Bunlara namazın rükünleri de denir. Nitekim rükün ve farz aynı anlama gelen iki kavramdır. Namazın farzlarından herhangi biri yerine getirilmezse namaz geçerli olmaz. Şafilere göre namazın farzları: bir. Niyet getirmek. iki. Kıyam. Güç yetirebilen için ayakta durmak. üç. İftitah tekbiri getirmek. dört. Fatiha'yı okumak. beş. Rükuya gitmek. altı. Rükuda bir miktar durmak. yedi. Rükudan kalkmak ve tam doğrulmak. sekiz. Rükudan doğrulduktan sonra bir miktar durmak. dokuz. Her rekatta iki kere secdeye varmak. on. Secdelerde bir miktar durmak. on bir. İki secde arasını ayırmak. on iki. İki secde arasında bir miktar oturmak. on üç. Son tahiyyat için oturmak. on dört. Son oturuşta tahiyyat okumak. on beş. Tahiyyattan sonra Peygamberimize salavat okumak. on altı. Birinci selamı sağa selam vermek. on yedi. Rükünleri bu sıraya göre yerine getirmek. Hanefilere göre namazın farzları. Hanefi mezhebine göre namazın farzları, namazın dışındaki ve namazın içindeki farzlar olmak üzere ikiye ayrılır. Namazın dışındaki farzlar, namazın şartlarıdır ki bunlar daha önce anlatıldı. Namazın içindeki farzlar ise namazın rükünleridir. Bunlar şu şekildedir. bir. İftitah tekbiri. iki. Kıyam. üç. Kıraat. dört. Rükû. beş. Secde. altı. Kade-i ahire. Yukarıda geçen bazı kavramların anlamı şöyledir.
İftitah, açılış ve başlangıç anlamına gelir. İftitah tekbiri, namaza başlarken Allahu Ekber yani Allah en büyüktür cümlesini söylemeye denir. Kıyam, ayakta durmaya denir. Ayakta durmaya gücü olanların farz ve vacip namazları ayakta kılmaları farzdır. Kıraat, kelime olarak okumak anlamına gelir. Namazda kıraat ise bir sure veya üç kısa ayet ya da bu üç ayete denk bir ayet okumak demektir. Rükû, kelime olarak eğilmek demektir. Rükû, namazda kıraatten sonra ellerle dizleri tutacak şekilde öne doğru eğilip beli düz haline getirmektir. Rükû, kelime olarak eğilmek demektir. Rükû, namazda kıraatten sonra ellerle dizleri tutacak şekilde öne doğru eğilip beli düz hale getirmek demektir. Secde, sözlükte itaat, teslimiyet ve tevazu içinde eğilmek, yere kapanmak, yüzü yere sürmek, alın ve yüz yere gelecek şekilde yere kapanmak demektir. Namazlarda rükûdan sonra ayağa kalkıp yere inerek alnı yere koymak farzdır. Kade-i ahire, son oturuş demektir. Namazın sonunda selamdan önceki oturuşta tahiyyat duasını okuyacak kadar oturmak farzdır. Namazın şart ve rükûnları demek olan farzları namazın olmazsa olmazlarındandır. Bunlardan biri terk edilirse kılınan namaz sahih olmaz. Yeniden kılınması gerekir. Hanefilere göre namazın vacipleri. Hanefi mezhebinde namazın farzları olduğu gibi vacipleri de vardır. Namazda farz veya vacip olan şeylerden birinin geciktirilerek yapılması yahut vaciplerden birinin unutularak terk edilmesi halinde sevih secdesi, yanılma secdesi yapmak gerekir. Vacip bile bile terk edilirse namaz yeniden kılınmalıdır. Namazın vaciplerinden bazıları şunlardır. bir. Namaza tekbir ile başlamak. iki. Nafile ve vacip namazların her rekatında, farz namazların ilk iki rekatında Fatiha suresini okumak. üç. Farz namazların ilk iki rekatında, vacip ve nafile namazların her rekatında Fatiha'dan sonra Kur'an'dan kısa bir sure veya buna denk düşecek bir veya birkaç ayet okumak.
dört. Secdede alın ile birlikte burnu da yere koymak. beş. Üç veya dört rekatlı namazlarda ikinci rekatın sonunda oturmak. altı. Her iki oturuşta da tahiyyat okumak. yedi. İmamın açık okunacak yerde açık, gizli okunacak yerde gizli okuması. sekiz. Namazın sonunda selam vermek. dokuz. Farz olan fiillerin sırasına riayet etmek. Kıyamdan sonra rükûya gitmek, iki secdeyi peş peşe yapmak gibi. on. Vitir namazında kunut duasını okumak.